Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suna. Bugün sizinle bu kanalda çok güzel bir kahve tarifi yapacağız. Şöyle söyleyeyim, kahve yapacağız aslında. Yapacağımız kahve dalgona kahvesi. Bu kahve Kore'ye ait bir kahve. Berfin aslında bana görmüş. Dedi ki Suna dedi, bak dedi, dalgona kahvesi varmış dedi. Kore'ye ait. Aa dedim, o zaman hemen yapayım dedim. O dedi yap dedi bana. <laughs> Bizde olaylar böyle gelişiyor. Daha sonra e, git ya üf. <laughs> Bugün sizinle beraber dalgona kahvesi yapacağız. İnanılmaz pratik bir kahve, inanılmaz lezzetli ve inanılmaz kolay. Malzemeleri görünce zaten diyeceksiniz ki ha bunlar bizim evimde var zaten, neden yapmayayım diyeceksiniz. Ve bu videodan sonra kalkıp hemen yapacaksınız eğer bir kahve severseniz. Ee, biraz acı gelebilir ama acı oranınıza göre şekeri arttırabilirsiniz. Ve şunu söylemek istiyorum, bugün bir Nisan. <laughs> Daha kimse bana şaka yapmadı ama ben yaptım. Zaten hayat bize en büyük şakasını yapmış. Başkaları yapsa ne olur? Evde oturuyoruz, evdeyiz, evde kal. O yüzden bu e, evde kalmadan dolayı ekmek yaptım. Ekmek tarifi gelecek. <laughs> Daha sonra bir sürü güzel lezzetli tarifler gelecek. Çünkü kendim ben mutfağa attım. Ben karantina kendisini makyaj odasına atanlardan değil, mutfağa atanlardanım. O zaman hazırsanız çok lafı uzatmadan başlayalım videoya. Zaten videonun dakikasından ne kadar pratik ve kolay bir tarif olduğunu anlayacaksınız. Başlayalım. Şimdi size sayıyorum malzemeleri. Şöyle bir çırpıcı gerekli ama eğer çırpıcınız yoksa üzülmeyin. Bunun gibi tel çırpıcılarla da yapabilirsiniz. Daha sonra bir kap gerekiyor. Bir bardak süt gerekiyor. E tabii ki de kahve gerekiyor. Şeker gerekiyor, bardak gerekiyor. Bir de en son olarak buz gerekiyor. Ve söylemeyi unuttuğum bir de sıcak su gerekiyor. Daha sonra hemen şöyle söyleyeceğim. Ama su ısınıyor. Bunları göstermiştim. Şeker lazım, sıcak su lazım ve ben kahvemi hani normal tabii ki de şu büyük tane kahvelerden yaparsanız çok daha güzel olur. Ama ben bir tane de ikisi bir arada Nescafe ekledim. Yani bunu şu şekilde eklemek istedim. Hani e, dersiniz Suna benim kahvem yok, şunun olur mu? Evet olur. Onu göstermek için bu kısmını da göstermek istedim. O zaman hemen başlayalım. Evet, bu arada benim şöyle bir ölçeğim var. Bundan iki kaşık alıyorsunuz. Yani şöyle bir oran olacak. Aldım. Daha sonra içine attım. Ve ikinci kaşığı da atıyorum. Daha sonra bu ölçüyü hiç kaybetmeyeceksiniz. Ve şekerden de aynı oranda, şurada bir topak kalmış. Ve şekerden de aynı oranda atacaksınız. Bir, iki. Daha sonra aynı oranda bu ölçüyle sıcak su. Bir. Yani bu kahvenin mantığı ikiye iki, bire bir, üçe üç. Hemen şimdi çırpmaya geçiyoruz.
Evet, size arada şimdi Asil'in kuş gördüğü zaman nasıl konuştuğunu göstereyim dedim. Konuş. Konuş. Arkadaşlar en son şöyle bir kıvam aldı. Bunun daha katı olması gerekiyordu ama neden bende olmadı bilmiyorum. O yüzden biz de şöyle bir taktik deneyeceğiz. Bir bardak sütü ilk başta şöyle döküyoruz. Bu bardak bizim şey bardağımız değil, sunum bardağımız değil. Döktükten sonra. Sonra ise mikserle şöyle bir çırpıyoruz. Sebebini söyleyeceğim. Evet. Köpük yaptıktan sonra şimdi bunun sebebini size söyleyeceğim. Eğer sizin de böyle bu şekilde o kadar uğraşmanıza rağmen cıvık kalırsa zaten tat aynı. Biz de süte köpük oluşturuyoruz ve bardağımızın içine buz koyacağım iki tane. Bu şekilde daha sonra daha sonra köpürttüğümüz sütü içine koyuyoruz ve üzerindeki köpükleri en önemlisi. Sonda ise kremamızı, yani kahvemizin kremasını koyuyoruz. Bu, bu video tam bir fail oldu. Olmadı, anlamadım <laughs> ki de kendime çok güveniyordum. Ama bence bu e, fail videosu da yapamayanların yapabileceği, bu yönteme çevirebileceği bir yöntem bence. Arkadaşlar moralim çok bozuk. Çok çok bozuk. Bu videoyu da atacağım. Güzel olmuş. Kurtarıyor gerçekten. Ama ben bunu şimdi köpüğünü içtim. Bundan sonra şimdi karıştıracağız. Allah'ım yarabbim. Fotoğrafı çekmiştim. Ama yine olmuş gibi. Ya sabır ya Allah yarabbim. <laughs> Ben bir daha kahve falan yapmayacağım. Neyse şöyle içeyim.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum, bakın yemin ediyorum, ben normalde filtre kahvesi içen, Türk kahvesi içen, acı kahve içen biri asla değilim. Benim hani kahve skalamda white chocolate mocha, mocha, latte, e, o tür içecekler, yumuşak içimli içecekler yer alıyor. Yemin ederim çok güzel. Vallahi çok güzel. Deneyin. Bu e, Dalagon muydu? <laughs> Unuttum. O kahve olmadı ama efsane bir kahve oldu. Bakın deneyin. Sayıyorum. Berfin, Sultan, Rümeyda, Nurseda, Özlem. Hepsini bak hepiniz tek tek bunu deneyin. Yemin ederim diyeceksiniz ki Suna sen yanlışlıkla çok güzel bir tarif buldun. Vallahi çok güzel olmuş. O zaman <laughs> bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.